Amerika'da Meksika sınırını geçerek sığınmacı olarak gelen Türk vatandaşlarının sayısında bir artış olduğu bir süredir gündemdeydi. Bu konuda Amerikalı yetkililerden gelen resmi verilere yakından bakacağız yayınımızın bu bölümünde. Meksika sınırından Amerika'ya geçen sığınmacı sayısı aylık rekor rakamlara ulaştı ve son resmi verilere göre Amerika'ya geçmeye çalışan sığınmacıların sayısı yirmi yılı aşkın bir süredir görülmeyen rekor seviyelerde olmaya devam ediyor. Peki Türkler bu sayıya nasıl dahil oldu? Amerika Gümrük ve Sınır Koruma Dairesi'nin son verilerine göre Türkiye'den Meksika'ya gelerek Amerika'ya kaçan Türklerin sayısı otuz bir bin dört yüz seksen beş kişiye yükseldi. Mehmet Sümer'le konuşacağız bu rakamları. Mehmet, bu sayılar hangi dönemi kapsıyor ve ne zamandır artış var Türklerin sayısında diyelim?
Mehtap, son yıllarda iki bin on dokuzdan itibaren Meksika sınırından Amerika'ya geçen Türklerin sayısında ciddi bir artış var. Özellikle de geç, geride bıraktığımız yıl çok ciddi bir sıçrama görülmüş durumda. iki bin on dokuzda dört bin civarında, iki bin yirmide yine, e, iki bin yirmide dört bin civarında, iki bin yirmi birde dört bin civarında ama geride bıraktığımız sene içerisinde iki bin yirmi iki senesinde yirmi dört bin, yani altı katına çıkmış durumda. Meksika sınırından Amerika'ya kaçak yollardan geçen Türklerin sayısı. Aslında bunu, e, söylerken bile garip geliyor. Çünkü Meksika ile Amerika'nın arasında, e, Meksika ile Türkiye'nin arasında binlerce kilometre mesafe bir okyanus var. Dolayısıyla Türk vatandaşlarının Meksika'dan Amerika'ya kaçak olarak girmesi aslında ilk anda kulağa tuhaf geliyor. Ama buna rağmen binlerce Türk Türkiye'den yola çıktıktan sonra uçakla önce bir şekilde Meksika'ya ulaşıyorlar. Ardından da Meksika'nın sınır şehri El Paso'ya gelerek buradan kaçak şekilde diğer ülkelerden, diğer Latin ülkelerinden gelen Meksika'dan, e, Brezilya'dan, Arjantin'den, Venezuela'dan, e, diğer, e, Jamaika'dan, diğer Latin ülkelerinden gelen, e, kişilerle birlikte sınırı kaçak olarak yürüyerek geçiyorlar. Bazıları nehri yüze-, yüzerek geçiyor, bazıları, e, uygun noktalarda işte tepeleri aşarak geçiyor ve ardından da Amerikan Gümrük Muhafaza Birliklerine teslim oluyorlar. Teslim olduktan sonra da bu kişiler toplama merkezlerine götürülüyorlar ve burada değişik sürelerde tutuluyorlar. Ee, benim bulunduğum New York'ta bu yolla gelen ve şu anda burada kendisine hayat kurmaya çalışan binlerce Türk var. Ben de bunlardan birkaç tanesiyle görüşme şansı buldum. Hepsi benzer hikayeleri anlatıyorlar. Türkiye'de bu işi yapan çeteler olduğunu, bu çetelerle anlaştıktan sonra onlara on bin dolarlı rakamlar seviyesinde paralar ödediklerini Ve bu kişilerin aracılığıyla da söylediğim gibi önce Meksika'ya, oradan Meksika'nın El Paso şehrine, ardından da sınırdan Amerika'ya geldiklerini, ardından o toplama kampı olarak nitelendirebileceğimiz kamplarda bir süre kaldıklarını, daha sonra da Amerikalı yetkililer tarafından ülke içerisine bırakıldıklarını ve kendilerinin Amerika'da daimi olarak kalıp kalamayacaklarına karar verilmesiyle ilgili yasal sürecin başladığını ve devam ettiğini söylüyorlar. Evet, o, otuz iki bini aşkın ve her günde bu sayı artıyor. Türk vatandaşı Meksika sınırından Amerika'ya kaçak yollarla girmiş durumda şu anda.